Bir insan geceleyin kalkar iki rekat namaz, teheccüd olarak iki rekat namaz kılarsa, hadi kazası varsa kaza kılabilir, teheccüd namazı olsa onu kılabilir, kılarsa bütün geceyi ibadetle geçirmiş sayılır. Gece kalkarsa bu kadar kıymetli ama gecenin son üçüncü bölümünde kalkmış olursa o vakit de seher vaktidir. O seher vakti dediğimiz yani akşamdan imsaka kadar geceyi üç kısma ayırıp son üçüncü kısmında bölümünde kalkıp da dua ibadet edilirse inşallah Rabbim o duaları, o ibadetleri kabul eder. Çünkü hadis var, hadis-i şerif var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Yani seher vaktinde, yani gecenin son üçüncü bölümünde Cenab-ı Hak rahmetiyle birinci semaya nüzul eder. Birinci semaya iner. Yani rahmetiyle insanlara yakınlaşır. Rahmetiyle yakınlaşır ve der ki hiç sıkıntısı olup da o sıkıntıdan kurtulmak isteyen yok mu ki o sıkıntısını gidereyim? Hasta olup da hastalığından kurtulmak isteyen yok mu ki onun hastalığına şifa vereyim? Başında bir bela, musibet olanı yok mu ki o beladan, o musibetten kurtulmayı istesin de ben de onun o belasını, o musibetini ondan alayım. Bu şekilde, bu manada, yani hadise yalan girmesin, bu manada yani böyle bir durum var, böyle bir yani o vakitlerde duaların kabulü var. İmsak vaktine kadar devam eder. Onun için gerçekten geceleri kalkıp yani böyle bir ibadet yapmak, eğer vaktimiz var ise Kur'an okumak, mesela 100 tane ayet okuyan o vakit gece vakti kalkıp da 100 ayet okuyan, yani Cenab-ı Hak onu kesin inananlardan kılar. Çok yani ehli huzur kabul eder. Ehli gafletten saymaz. Hadis-i şerifler var. Çok kıymetli vakitlerdir. Sevgili kardeşler, eğer bizim yani gerçekten yapabileceğimiz imkanımız varsa bunları yapmaya çalışalım ve virüs hastalığına yakalanmış olan kardeşlerimiz için dua edelim. Yani bütün kardeşlerimiz için, ehli imandan olan kardeşlerimiz için Cenab-ı Hak inşallah Şafi ismiyle bu kardeşlerimize şifayı hakikiyi ihsan eylesin. Hastalıklarından sade ve sade virüs hastalığı değil, sair hasta olan kardeşlerimizin de, ehli iman kardeşlerimizin de hastalıklarına eser kalmayacak kadar yani bir şifa ihsan eylesin. Onların o hastalıklarına devalar ihsan eylesin. Bizim de maddi ve manevi, kalbi ve ruhi hastalıklarımıza Cenab-ı Hak şifalar ihsan eylesin. Bizi de ve o kardeşlerimizi de her türlü bela ve musibetten, dünyevi ve uhrevi sıkıntılardan Rabbim muhafaza eylesin. Rabbim hepimizi şüheda mertebesine nail eylesin. Cennetiyle, cemaliyle inşallah hepimizi müşerref eylesin. Bunları yapabilirsek iyi olur. Bu hastalıklardan önceden de söylemiştim, yine de söyleyeyim. Hadis-i şeriftir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali'ye diyor ki, ya Ali diyor, senin bir sıkıntın olduğu zaman, yani giderilmesi için, yani okuyacağın birkaç cümle, birkaç kelam sana öğreteyim mi? Birkaç kelime. Evet diyor, öğret ya Resulallah. O da diyor ki senin bir sıkıntın olduğu zaman de ki Bismillahirrahmanirrahim ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve la havle, dönüş yok bu hastalıktan mesela. Şimdi hastalıktan örnek verelim. Ve la kuvvete, sihat bulmaya da güç yetmiyor, gücümüz yetmez. Bu hastalıkta dönemeyiz. Sihat bulmaya da gücümüz yetmiyor. İlla billahil aliyyil azim. Ancak Ali yüce, azim, büyük olan Rabbimiz bizi hastalıktan kurtarır. Sihat ve afiyet verirse biz öylece sihatimize, afiyetimize kavuşur. Bu hastalıktan kurtuluruz diye. Yani bu niyetle okuyabilirsiniz. Ama vakti olan, bilhassa hasta olanların bir de şey yapıyorlar. Onlar karantinaya giriyorlar ya. Yani Üstadımız diyor ki Ceşen-i Kebir'in 1000 hasiyeti var. Ceşen-i Kebir'i yani okumaya çalışalım. Evrad-ı Kutsiye'yi okumaya çalışalım. Bilhassa yani selavat-ı şerifeleri getirelim. Delail Nuri okuyalım. Cenab-ı Hak inşallah bütün kardeşlerimize en bu zamanda kendi haklarında hayırlısı neyse onu ihsan eylesin ve şifayı hakikiyi Şafi ismiyle bu kardeşlerimize de bizlere de bütün hasta olan kardeşlerimize de ihsan etsin inşallah. Evet, böyledir. Yani bizim dayanacağımız, sığınacağımız Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden başka ne olabilir? Onun kudretine dayanmaktan, onun rahmetine sığınmaktan başka yani gidilecek kapı yoktur. Senden başka Rab yok ki ona gidilsin.
Senden başka, yani hani senin başka kapından başka kapı yoktur ki ona gidilsin. Senden başka Rab yok ki ona iltica edilsin. Yani ancak biz Cenab-ı Hakk'ın kudretine, rahmetine sığınır, ona iltica ederiz. Ey Rabbim, sen bir şeye yani mani olursan kimse onu veremez. Sen bir şey verirsen kimse ona engel olamaz. Yani bu Cenab-ı Hakk'ın yani nihayetsiz kudret, rahmet ve yani ihsanına sığınıp inşallah Rabbimizden yardım dileyelim. Tüm kardeşlerimize, bütün sadece yani virüs, bu virüs hastalığı değil, bütün hasta olan kardeşlerimize dua edelim. Yani Allah için dua etmesek yanlış olur, mesul oluruz. Niye? Çünkü yani biz birbirimizi yani kendi nefsimize tercih etmemiz meselesi çok önemlidir. Madem ki bir şahs-ı maneviyiz, o şahs-ı maneviye her ferdimizin dua etmesi gerekiyor. Cenab-ı Hak inşallah dua etmeyi de yani bizi muvaffak eylesin, dua etmeyi nasip eylesin. İnşallah dualarımızı birlikte kabul eylesin. Bakınız hizmetimizin bir bereketi de budur. Bakınız bir kardeşimiz için bütün cemaat ne yapıyor? Dua ediyor. Bakınız duasına dahil ediyor. Bu umumi dualar inşallah Rabbim dergâh izzetinde kabul eder. İşte cemaatteki rahmet budur yani. Bereket budur. Allah bizi cemaatten mahrum eylemesin. Birliğimizi, beraberliğimizi muhafaza eylesin. Bizi zeval vermesin inşallah. Zeval vermek isteyenlere Cenab-ı Hak onları zail eylesin. Cenab-ı Hak hayırlı hizmetlerde hepimizi daim eylesin. Bütün kardeşlerimizle birlikte halal rızık, bol bereketler ihsan eylesin. Hizmet-i Kur'aniye ve imaniyede şevk, gayret ihsan eylesin. Bu söylediklerimizi yaşamayı ve başkasına da yani tesiri hakikiyi ihsan eylesin. Herkese de, dinleyenlere de ahsen-i surete kabul etmeyi ve başkalarına da yaymayı nasip eylesin. Amin.